Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Hatay'ın Antakya ilçesinden sesleniyoruz. Yanımızda Angel Toast'un sahibi Soner Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyidir, sizler nasılsınız? Teşekkür ederim.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Ya bu sektörde daha yeniyim. 3 aylık bir sürecim oldu. Bu işi severek hobi olarak yapıyordum zamanında. Devam ettirmeye karar verdim. İş olarak genişleteyim dedim. Öyle de başladım ben bu işe.
Daha önceden sanırım kendinize, ailenize, sevdiklerinize tost yaparken kendinizi burada buldunuz.
Aynen aileme, arkadaş çevremde hep yemek işlerinde ben uğraşırdım. Tost olsun, hamburger olsun birçok ürünleri ben severek yapardım. Dedim en sonunda hani kendimi bu anlamda geliştirmişim. Bari bir sektöre atılayım.
Sevdiğiniz bir yerde, sevdiğiniz bir işi yaparak kendi işlerinizi, faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz. Peki buradaki tost çeşitlerimiz nelerdir, ürünlerimiz nelerdir Soner Bey?
En çok tercih edilen olarak atom tostum var, pizza tostum var. Hani klasik kaşarlı, sucuklu birçok çeşitim var. Üstüne simit tostlarım var böyle Antakya simidi olsun ya da küncülü simitler olsun onların da simidini tostunu yapıyorum. Hamburgerlerim özel mesela kasap etinden kullanıyorum. Başka sandviçlerim var. Olmadı hani vitamin barım dediğim taze sıkılmış meyve suları. Bir de kokteyller bunları yapıyorum.
Fast food ürünlerin yanında biraz da taze sıkılmış meyve sularımız, taze meyvelerimizin ürünlerini de müşterilerinize sunuyorsunuz.
Meyve suları.
Peki bu atom tostunuz nedir? İçeriğinden bahseder misiniz bizlere?
Hani içeriğinde sosis, salam, kasap sucuğu, kaşar peyniri, domatesinden maydanozuna hani özel sosumu kullanıyorum. Ama işte yarım somun ekmeğinde burada daha çok tercih ediliyor ve güzel bir lezzetli bir şey oluyor.
İçine özel bir sosla bütünleştiğinde bu yiyecekler zaten bir araya geldiğinde çok güzel bir lezzet oluşturuyor. Özel sosunuzla da eminim ki çok güzel bir sonuç elde ediyorsunuzdur.
Aynen bayağı bir tercih ediliyor. Hani en çok rağbet gören ürünümdür atom tost. Ondan sonra işte pizza tost, hani mısır olsun, şey olsun içindeki özellikleri bayağı bir tercih ediliyor.
Peki sadece Hatay'ın Antakya bölgesinde mi hizmet veriyorsunuz?
Yani şu anlık Hatay Antakya bölgesine sadece ama ilerleyen zamanlarda bu daha daha büyüyecek.
Peki bu işletmenizde müşteri kapasiteniz ne kadar? Burada da müşterilerinizi ağırlayabiliyor musunuz?
Yani burada da müşterilerimi ağırlayabiliyorum ama ağırlık olarak şu anda hani paket servisim daha ağır yeni olduğum için ama ilerleyen zamanlarda hani buraya ağırlık vereceğim, daha da büyüyecek, daha da güzelleşecek.
Yeni projelerimiz de sizleri bekliyor tabii ki de. Herkes büyümeye gitmek ister.
Tabii ki de hani büyümek önemli. Hani yerimizde saymamamız gerekiyor. Bu da bizim elimizde olan bir şey. Lezzetimiz, kalitemiz, güvenimiz, önemli olan müşteri memnuniyeti. Müşteri memnun ettiğimiz sürece bu işler büyümeye mahkumdur.
Tabii ki de bizler zaten çevreden duyduk. Sizin tostlarınız, yiyecekleriniz gerçekten burada meşhurmuş. Hatta buranın öncü sektörlerinden bir tanesiymişsiniz sizler. Peki Soner Bey, burada her çeşit meyvenin suyunu sıkıyor musunuz? Meyve suyu haline getiriyor musunuz?
Her çeşit meyvenin suyunu çıkartıyorum. Meyve suyu haline getirebiliyorum. Hani ananas suyu olsun, portakal suyu. Bunlar hani birbirine harmanladığım zaman güzel bir kokteyller çıkıyor ortaya. Hani çileğinden tutun birçok meyvesi güzel bir rağbet görüyor.
Meyve kokteyllerimizi de burada müşterilerimize sunuyoruz. Peki bu paket servisi yapıyorsunuz sanırım Antakya'nın içerisinde. Peki Antakya'nın her bölgesine gidiyor musunuz?
Antakya'nın her bölgesine gidiyorum. Hani hızlı bir şekilde taze sıcak, yani elimden geldiğinden fazlasını, hani en geç bir 15-20 dakikalık bir mesafede sıcak bir şekilde gidiyor ürünlerim. Tabii bu uzaklık değişiyor. Bazen yarım saat 45 dakikaya da çıkabiliyor.
Tabii burada da bunlar zaten müşteriler biliyordur. Bu kadar uzaklıkta tostumuzun soğuyabileceğini, yiyeceğinin soğuyabileceğini düşünebilirler. Onlara göre sipariş verirler zaten. Buna göre sipariş oluştururlar. Çünkü hani elinizdeki yiyeceğiniz oraya gittiğinde soğuduğu zaman şikayet edemezler.
Aynen, şikayet edemezler. Hani ona göre de önlemimi alıyorum. Hani sıcak kalması için elimden gelenin fazlasını yapıyorum. Streçliyorum. Özel kaplarım var, ona koyup öyle gönderiyorum.
Yine de bu soğumayı engellemek için elinizden gelen her şeyi gösteriyorsunuz bütün gayretinizle.
Çünkü tost çeşitlerim olsa hani soğuduğu zaman yenmez. Bunu kendim bildiğim için elimden geldiğinin fazlasıyla buna önem gösteriyorum. Çünkü müşteri memnuniyeti benim için her zaman önemlidir.
Peki Soner Bey, bizlerle ve izleyicilerimizle bu güzel hizmetten yararlanabilmeleri için iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Hani Instagram adresim olarak angeltoast27. Orada bütün bilgilerim, bütün konumum, her şey mevcut. Onun istinaden hani Yemek Sepeti'nde de üyeliğim var.
Buradan sizlere ulaşabilirler, güzel leziz yemeklerinizi tadabilirler.
Sevgili Soner Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.